Kardeşim, Allah'a inanıyor muyuz?
İnanıyorum. İnanıyorum.
İnandığın Allah'tan bana 2 dakika bahseder misin?
Çok bir bilgim yok ama mucizeler denen bir şey var. Dünyada benim bildiğim mucize diye bir şey yoktur. Sadece Allah'ın sayesinde mucizeler gerçekleşir.
Allah'a inanıyor musun?
İnanıyorum.
Allah'a inanıyor musun?
Evet.
Peki inandığın Allah'ı bana 2 dakika anlatabilir misin?
Her şeyi yaratan o. O kadar.
Sadece her şeyi yaratan o diyorsun.
Evet.
Peki ispatını yapar mısın? Mesela bir elmayı Allah nasıl yaratmıştır?
Yaratmıştır işte.
Allah'a inanıyor musun?
Evet.
İnanıyorsun. Peki inandığın Allah'tan bana şöyle bir 2 dakika bahsedebilir misin? İspatını yapabilir misin?
İspatlayamam.
Allah'a inanıyor musun?
Allah'a inanıyorum.
Peki inandığın Allah'tan bana 2 dakika bahseder misin? Yani ispatını yapar mısın?
Yani inandığım Allah'tan nasıl diyeyim sana? Küçüklükten beri ailemizden duyduğumuz. Hani öyle bir hani Müslüman olarak pek bir sırf kendi açımdan değil. Müslüman olarak komple araştırmıyoruz. Hani ateistler bizden daha fazla araştırıyor.
Allah'a inanıyor musun?
Hayır.
Allah'a inanıyor musun?
İnanıyorum.
Bana Allah'ı ispat edebilir misin? Yani bir iş yerini anlattığın kadar, bir telefondan bahsedebildiğin kadar.
Yani Allah'a bahsetmek zaten Allah'ı ispatlamak şöyle bir şey. Zaten evrende gördüğümüz gibi. Yani bundan başka ispat olamaz. Bu doğayı yaratılmış yani. Bir sürü güzellikler vermiş.
Evet.
Yani Allah'ı ispat etmek bu gibi yani. Başka nasıl ispat edebilirim?
Tabii abi inanıyorum.
Bir ateist gelse dese ki ya bana Allah'ı anlat ya. Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Allah'ın varlığını ispat eder misin dediğinde ne yapacaksın?
Abi yerinde güzelliklerin hepsinin sahibi, kimsesizleri koruyan. Öyle yani.
Bir Allah'a inanıyor muyuz?
Evet tabii ki.
Yani bana ispat eder misin denildiğinde nasıl ispat ederiz abi?
Kendisinin nasıl doğduğunu bana ispat ederse ben de onu Allah'a ispat ederim.
Allah'a inanıyor musun?
Yani o bende kalsın.
İnanıyor musun, inanmıyor musun?
Ya şimdi ben bu tip şeylerin insanın vicdanında bittiğini düşündüğüm için insanların cevap vermeme özgürlüğünün de kendinde olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki sen inanıyor musun?
Ben aynı şekilde, o tamamen bana kalmış bir şey, benim özelim yani.
Allah'a inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Peki inandığınız Allah'tan bize 3-4 dakika bahsedebilir misiniz? Yani bir ateist gelse bana Allah anlat kardeşim derse nasıl ispat ederdiniz?
Onu geri gönderirim yani. Onunla konuşmazdım bile.
Allah'a inanıyor musunuz?
İnanıyorum.
Peki inandığınız Allah'tan bir ateist gelse dese ki bana Allah'tan bahseder misin? Allah'ın varlığını anlatır mısın dediği zaman ona ne anlatacağız?
Yani şu an insan vücudunu anlatsan yeter artar. Doğayı anlatsan yeter artar yani.
İnkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Bugün sokaklarda, caddelerde, parklarda halkımıza Allah var mıdır ve Allah'a inanıyor musunuz diye sorduk. Genelde aldığımız cevap evet oldu. Sonrasında bize inandığınız Allah'tan bahseder misiniz denildiğinde kimse cevap veremedi. Yani az bir kesim cevap vermeye çalıştı ve bu bizi üzdü. Çünkü insanlar iş yerinden, eşinden, dostundan, çocuklarından, arabasından, yazlığından, evinden, iş yerinden, telefonundan bahsettiği kadar Allah'tan bahsedemiyor. Futbol muhabbeti yaptığı kadar Allah'tan konuşamıyorlar. İşte sorun burada başlıyor. Çünkü Allah ayette diyor ki, ben cinleri ve insanları beni tanıyıp ibadet etsinler diye yarattım. Ama biz taklitte kalarak annemizden babamızdan böyle gördük, böyle yapıyoruz diyerek devam etmeye çalışıyoruz ama bu devam etme bir yerde kesiliyor ve insanın hakkında şüpheler, vesveseler geliyor. İşte bunların cevaplarını aradığımız ve bu tür soruların imani ve İslami ve felsefi soruların cevaplarını aradığımız Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği'nde Risale-i Nur'lardan yaptığımız derslerimize sizleri de bekliyoruz.